Yandaş yazardan akıl almaz sözler. Türkiye'nin doktorlardan, mühendislerden ziyade felsefecilere ve ilahiyatçılara ihtiyacı var. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eski metin yazarı ve Yeni Şafak gazetesi yazarı Aydın Ünal, dünkü yazısında Türkiye'nin doktorlardan, mühendislerden, teknisyenlerden ziyade çok iyi felsefecilere ve ilahiyatçılara ihtiyacı var. Önümüzdeki 5 yıl eğitim sisteminde bu acil ihtiyaca yoğunlaşabilir, o özgür zemini inşa edebilir, çalışmaları teşvik edebiliriz. Tabii ki sancılı bir tartışma süreci olacak ama biz uzun soluklu bu tartışmayı başlatamaz ve yapamazsak olduğumuz yerde sayacağımıza da hiç kuşku yok. Hatta çok daha kötüsü, bir beka sorunuyla karşılaşacağımız da görülüyor diye yazdı. Erdoğan'ın yeniden Cumhurbaşkanı seçilmesinin hemen ardından kaygı uyandıran gelişmeler birbiri ardına yaşandı. Eğitim sistemini 20 yılda çökerten AKP seçim sonrası gerici uygulamalara hız verdi. Sıcağı sıcağına ilk adım devlet okullarının Bilal Erdoğan'ın önüne serilmesi olmuştu. İstanbul'daki yüzlerce okul AKP'li Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan'la çok sayıdaki yandaşın yönetiminde yer aldığı Türkiye Gençlik Vakfı'na tahsis edildi. Bir Gün gazetesinin haberine göre valilik onayıyla İstanbul'un farklı ilçelerinde toplam 238 okul Bilal Erdoğan'la çok sayıdaki yandaşın yönetiminde yer aldığı TÜGVA'ya tahsis edildi. TÜGVA devlet okullarında yaz boyunca dini eğitimler düzenleyebilecek. Bir gerici adım da İzmir'de atıldı. İzmir'de her 3 okuldan birine imam atandı. Son 20 yılda AKP Türkiye'sinde gerçekleştirilen uygulamalar bilim ve akıl temelli eğitim yerine dini ve ideolojik eğitimlere dayalı bir yaklaşımın benimsenmesine yol açtı. Bu durum ülkenin geleceği açısından büyük bir tehlike olarak değerlendiriliyor. Gericileştirme sürecinde bilimsel düşünce ve eleştirel akıl yeterince vurgulanmamakta, yerine dogmatik ve dini öğretiler öne çıkarılmaya çalışılıyor. Bu, genç nesillerin sorgulama yeteneklerinin zayıflamasına, bilgiye erişimlerinin kısıtlanmasına ve özgür düşünceye engel olunmasına olanak sağlıyor. Ülkenin ihtiyaç duyduğu nitelikli doktorlar, mühendisler ve bilim insanları yerine halkın dini hassasiyetlerini kullanan iktidar şimdi de ilahiyatçıları öncelikli hale getirmeye hazırlanıyor. Erdoğan'ın giderlerse gitsinler diyerek kapıyı gösterdiği hekimlerin yurt dışına göç sayıları ise her geçen gün artıyor. Bu durum Türkiye'nin uluslararası rekabette geriye düşmesine, bilimsel ve teknolojik gelişmeleri yakalayamamasına yol açıyor.
Aynı zamanda eğitim sistemindeki gericilik toplumun bütün kesimlerini kapsayan bir sorun haline de geliyor. Laik ve çoğulcu yapının zayıflaması toplumsal kutuplaşma ve hoşgörüsüzlüğün artmasına sebep oluyor. Türkiye'nin geleceği için bilimsel düşünce, özgür düşünce ve eleştirel akıl eğitimin temel değerleri olmalı. Ayrıca eğitim politikalarının tarafsız, adil ve nitelikli bir şekilde oluşturulması, öğrencilere farklı düşünce ve inançlara saygıyı öğreten bir müfredatın sunulması eğitimde temel hedef olmalı.